Neredeyiz biz? Azra?
Ee, biz şu anda Maltepe sahildeyiz.
Ve konumuz Beren.
Beren, neredeyiz? Sen de söyle.
Biz şu anda Maltepe sahildeyiz.
Maltepe sahiline geldik parka. İnanılmaz kalabalık şu an. Tabii dikkat ediyoruz. Parka doğru gidiyoruz. Mutlu musunuz?
Evet. Çok mutluyuz.
Hayır, koparmak yok çiçekleri Berenciğim. Çiçekler kopmaz annem.
Onun bakın yardım.
Evet, Çınar'ın da elektrikli scooter'ı.
Demir yardım edeyim mi?
Demir, sen çıkabilir misin oradan?
Ha.
Çık bakalım.
Anne bakın böyle bir tünel var içinde.
Tünelden mi geçeceksin? Azra'cığım sen Demir'in arkasından git, ne olur ne olmaz, düşer belki. Evet, uzun zaman sonrasında parka kavuşma sevinci Beren ile Demir'de. Kuzenleriyle buluşması Azra ve Çınar'la.
Sonra
<laughs>
hadi kay Demir.
Demir geliyor. Demir.
Alo bu.
Ne var orada?
Kaydın mı Demir?
Azra da kayıyor. Kalk kalk kalk, Azra çarpacak.
Ya böyle peş peşe olsun. Anne bak.
Ha, bakalım, gel, gel bakalım ne varmış.
Hadi buna tırmanalım diyeceğim ama kalabalık bir yere gidiyoruz.
Vay, burada bayağı şeyler, etkinlik alanları varmış. Büyükmüş burası.
Buraya şey var.
Gele gele artık yerlisi oldu.
Ondan böyle kayıyorsunuz.
Ben bunu biliyorum.
Ee,
Evet, Azra da kaydığına göre. Efendim? Hangisi? Aa, uçurtma var değil mi?
evet, pembe bir uçurtma.
Oradan çıkma yalnız, düşersin yine.
Tutuyorum Demir, çık. Kayacak mısın?
Azra ablanın desteğiyle.
Gel kay buradan, buradan kay Demir.
Demir.
Oradan kaymayı tercih ettim.
Demir'e. Evet Beren.
Ne çabuk geldik biliyor musun?
Çok hızlı geldiniz, aferin.
Ya şuna bindim ben gittim geldim.
Scooter'a mı bindiniz? Ne, arkaya mı öne mi bindiniz?
Arkaya.
Arkaya.
Aferin size. Demir bak kayıyor orada.
Gördüm.
Demir.
Anne şunu geçtik mi?
Ona biz geldik.
Şimdi bir daha gideriz.
Abi nasıl çıkmayı düşünüyorsun onunla?
Biraz.
Evet. Bizden geç. Ah, Demir kafasını vurdu. Demir kafanı mı vurdun?
Demir ilk önce bakalım kafana. Demir.
Demir hadi kay kay, çocuk geliyor. Bak bebek geliyor, hadi kay. Tamam kay hadi.
Bakayım kafana. Bakayım kafana. Elini çek, elini çek bakayım. Ah şişmiş. Demir. Evet arkadaşlar Beren.
Bebek bebek var bebek.
Beren şu an kayıyor. Beren bekliyoruz seni. Heyecanlı mısın?
Evet.
Hadi başla.
Ayağını kaldır.
Oo, kaldır kaldır kaldır. <laughs> Beren yarı yolda kaldı arkadaşlar, gidemedi. Hadi bu tarafa, bu tarafa.
Anne ama çok eğlenceli. Ama ip elini kesti.
Demir gel.
Anne ip elimi kesti ama.
E, ip elini mi acıttı?
Evet.
Çok mu acıdı?
Düğüm atmışlar ya oraya.
Burada labirent.
Evet, tutma yeri çok kötü değil mi?
Bak buradan giriliyor labirent.
Tamam, oraya da gidelim. Hem kuzenlerinle buluştuğun için hem de parka geldiğimiz için mutlu musun? Oradan gitmiyoruz, buradan. Hayır yok, gel. Bir giriş vardır muhakkak. Gel gel.
Ko- çok kocaman bu.
Gerçekten.
Evet, kaybolabiliriz.
Şu an labirente geldik. Ağaçlardan bir kocaman labirent var burada. Ve hadi bakalım saklanıyoruz. Kim kimi bulacak?
Hadi gel saklanıyorum.
Koşun. Ben sizi bulabilecek miyim bakalım? Çünkü çok yüksek boylarınızı geçiyor. Çocuklar nereye gitti acaba? Bakalım şimdi. Bulabilecek miyiz? Yalnız o kadar kocaman ki git git bitmiyor. Çocuklar nerede saklanıyor acaba? Burada da yoklar. Ah burada da yoklar. Orası çıkış. Bunlar nereye gittiler? Oradalar. <laughs> Buldum sizi, geliyorum. Buldum sizi. <laughs> Ben koşuyorum, onlar koşuyor. <laughs> Buldum sizi, buldum, buldum, yakaladım. <laughs> Yakaladım sizi, gördüm. Gördüm. Yalnız çok yoruldum.
Bayağı büyük bir
Buldum sizi, sürpriz.
Demir!
Arkadaşlar çok büyük ve çok yorucu. Çocuk.
büyük bir labirent gerçekten.
Gerçekten ağaçlardan bir de boy, çocukların tam boyunda. Hatta biraz uzun. Bak buna binebiliriz. Hadi binin. Çınar tersten gidiyorsun.
Demir ayakkabı.
Aa, ayakkabıyı attı. <laughs> Oğlum ayakkabını neden çıkartıyorsun? Demir ayakkabıyı neden çıkar? <laughs> Çınar'ın kafaya attı ayakkabıları. Çınar yalnız tersten hepsinin başını döndürdü. Döndü mü başınız?
Evet.
Mideniz bulandı mı?
Hayır.
Hayır.
Kafamız dönmedi, başımız ağrımadı.
Tamam peki yeter bu kadar. Hadi bakalım.
Sırayla gelin.
Evet. Pamuk şekercimiz gelmiş. Demir al bakalım sen. <laughs> Azra da. Başka renk yok değil mi? Sadece pembe. Sabahtan beri pamuk şeker pamuk şeker dediniz.
Oturun hadi.
Şunu tut, şunu da tut. Anne şunu bir ver aç.
Demir güzel mi?
Ben hala açamadım.
Ben de biraz alabilir miyim Demir? Bakayım tadına.
Anne şunu açsana bir.
Taze mi?
Baban alsın baban.
Azra?
Efendim?
Sana mavi alacaktık.
<laughs>
Mavi kalmamış ama.
Anne vardı aslında diğerinde.
Diğer diğer pamuk şekerci de mi vardı Beren?
Sarı, sarı. Evet sarı da vardı orada.
Evet, direkt dayın çağırdığı için. Diyorsun?
Bak ama yavaş olun.
Ne o? Pamuk şeker mi? Oo ne güzel yiyorsun Demir. Bakayım. <laughs>
Anne keşke abime de alsaydık.
Onu da alırız birazdan.
Tamam.
O yemez kızım.
Demir güzel mi tadı oğlum?
Et cinsi şeyler.
Bana da verir misin biraz?
Et yiyor.
Neden? Kim aldı? Dayı mı aldı?
At bakayım Demir at.
Demir dayısıyla top oynuyor. Demir vur bakalım. Ah, çok ağır top, ayak vuramıyor Demir. <laughs> Çok ağır değil mi? Demir dayınla mı oynuyorsun? Dayımız da merhaba desin.
Merhaba arkadaşlar hepinize.
Evet.
Evet Beren geldi, Beren geldi.
Beren. <laughs> Beren düşecektin.
Evet Demir'den aldık. Evet Demir de Demir Demir adam alıyor topu.
Tamam oyna hadi. Demir alamadığı zaman sinirleniyor. Demir vurdu. Demir evet vuruyor. Demir vuruyor.
Herkes ayağına geldikçe vuruyor.
<laughs> Demir. <laughs> Ağlamak yok.
Al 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 al.
Ağlamak yok.
Ay.
Evet Çınar abimiz de geldi.
Elini ağzına sokma.
Pamuk şeker almış, onu gösteriyor.
Abi pamuk şeker aldık.
Aferin sana. Hadi aç ya.
Oo.
Ya biz de
Şimdi Çınar tabii ki futbolcu olduğu için Beşiktaş'ın altyapısında oynuyor arkadaşlar Çınar. Tabii ki futbolcu olduğu için çalımlar atılıyor. Topu kaptırmıyor Çınar kimseye. Çınar yalnız çocuk takımında, Beşiktaş'ın altyapısında çocuk takımında gol kralı olarak biliniyor. Çınar doğru mu?
Beren, Beren Demir'e verir misin?
Demir tabii ki topu alamadığı için ağlıyor.
Azra ver. Demir'e verir misin?
<laughs>
Demir'e.